Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'a devam ediyoruz. Şimdi e, ben buradan taşınmayı düşünüyorum. Okey. Şimdi şu eşyalarımızı bir alalım. Ee, çok değişik şu anda mouse. Ho. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda E'ye bastım, daha yeni geliyor. Her şey çok geç geliyor. Şimdi deneyelim bir daha. Heh, düzeldi. Anladığım kadarıyla daha gündüz. O yüzden gündüzken hızlıca gideceğim. Dur bir saniye. Hoppa, zaten her yerde toprak var. O yüzden bunu attım. Şimdi en kısa yoldan şu karşıya bir köprü yapmam lazım. Atım çünkü geçmeyecek buradan. Atla gidersem çok daha hızlı gideceğim ama atımın oradan karşıya geçmesi için bir köprü gerekiyor. Hızlıca köprümüzü çekelim. Normal yetmeyecek ama odunumuz yakın kalırsak şey yaparız, atlarız en kötü. Wow, oh, uzak kaldık birazcık. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Hoppa hoppa hoppa, az kalmış olmalı. Ne kadar kaldı ya? Heh, az. Dümdüz çekerim artık bunu. Atımızı alabiliriz artık. Mesela, ha, evden bir tek yatak alacağım galiba. Başka bir şey kalmadı. O çalışma masasıları falan, onlar tekrar yapılabilecek şeyler. Almamayı planlıyorum ama alma ihtimalim de var.
Bir saniye ya. Mesela şu gereksiz şeyleri at. Envanterimde boş yer açalım birazcık. Hmm, ne atabiliriz? Taş buluruz. Sen de ay sen ha, tamam, kötü bir şey atmamış. Sen de bir bulabiliriz bir yerden illaki. Şimdi çıktım böyle. Bakayım, sandık yapılır. Yatağımızı alalım. Sandık. Ay, fırın, çalışma masası. Sandıkları da alalım en iyisi. Hoppa. Ya, o köyü bulduğum için köye taşınmaya karar verdim direkt. Çünkü şey yapmamak istiyorum. Burası ya uzak bir yer oraya. Ve orada da düzgün güzel bir alan var. Yanlış hatırlamıyorsam atlar iki blok zıplıyordu. Aa. Duyuyoruz değil mi? Aa. Allah Allah, tek bloktan geçemiyor muydu atlar? Yok, çıktık. Zombiymiş. Ben de ne olduğunu çözememiştim ya. Allah Allah, çıkamadık mı? Mükemmel bir yol çektiğim için hızlıca su kenarından gitmeye çalışıyorum. Aşağı yukarı şuralarda falan kalıyor. Şimdi devam koşmaya. Şuradan da ulaşılabiliyor diye hatırlıyorum. Hmm, şöyle bir F beşe bastım. Aman bu attayken de çok yavaş kırıyor. Bunu bekleyemem. Oba. Olabildiğince kötü göstermemeye çalışıyorum ekranı. Ama bu atı buradan bulduk. Bana yardım ediyor şimdi. Çıkamadık be daha. Ölmeyelim de.
Şu anda biz neredeyiz? Kaybolmadık değil mi ya? Bu ay doğuyor. Ay nefret ediyorum abi şunları kırmaktan. Beş günde kırılıyorlar. Nasıl geçemiyorum ki oradan sen? Yiyeceğim. Bir türlü gidemedik köye ya. Aha, son düzlüklerdeyiz şu anda. Burada bir şey olmaz artık. Basar gideriz. Evet, köyümüz. İlk önce bunu bir çitin arasına koyalım. Çit mit varsa buralarda. Çit, çit, çit. Hiçbir yerde çit olmaz mı bir köyde? Demir golem alır onu. Onda sorunum yok. Tamam, hemen şeyi düzeltelim. Bunların bitmesi lazım. Atma bir yer bulmamız lazım şu anda bizim. Bir ilk önce yerleşelim. Abi bu ev çok küçük ya. Daha büyük bir ev lazım bana. Şurası daha iyi gibi. Bakayım bir. Evet, şuralardan birazcık genişletirsek çok daha güzel bir ev olur. Şimdi atımızı yatağımızı alalım hemen. Yatak. Bir adet de at. Aç kapıyı. Aa, hardcore. La. Ben hiç riske atmayayım da şimdi bir daha. Geçemedik. Az önce nasıl geçtik bilmiyorum da şimdi geçemedik. Nerede benim çıkış burada. Hızlıca bir kit yapmam lazım. Hoppa. Yok. Şöyleydi. Şöyleydi diye hatırlıyorum. Altı.
Bir, bir, iki, üç. Son bir şey daha yapmamız lazım. Çit. Üç tane gerekiyor çünkü bize. Zaten bir tane yaptığımda da üç tane çıktı. Galiba. Hmm. Hoppa. Şuraları da bir şey yapalım. İçine bir şey düşmesin. Atın olduğu yere. Tamam. Şimdi evi genişletmeden önce oh, bir yerleşelim. Nasıl yerleşelim? Sen şuraya. Çok dar şu anlık burası. O yüzden şöyle yapalım hızlıca. Chestlerimizi koyalım. İlk önce şunu doldurayım bari. Şunları al. Hoppa. Şimdi taş toplamamız lazım bizim. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Aslında taşa gerek yok. Bir, iki, üç. Var aslında. Mesela şuradan birazcık taş toplasak iyi olur. Ya arkadaşlar şey var. Ya mesela o her şeyini yapsam çatıyı yapamayacağım. Ben çatı yapmakta çok beceriksizim, çatı yapmakta. O yüzden yani direkt şey yaparım. Ben orasını düz çatı, orasını şey. Bu köy demirci olmaması kötü oldu. Onun dışında hiçbir sorun yok. Çok fazla kömür var ya. Hepsini toplayamayacağım şu anda. Bir gidip evimizi yapalım. Evimiz var ama ya çok dar. Burada genişletmezsen yaşayamazsın.
O sırada kum alalım bari. Kumlar da ısınsın. Ben hardcore'dayım. Hiç, hep unutuyorum ya Allah diye atlıyorum. Hızlıca bir gidip şunları ısıtayım. Şimdi bunları buradan alalım. bir, iki, üç, dört. Aslında bunun aynısından yapar mıyım ya? Yaparım yaparım. Bu tam blok, burası merdiven, burası merdiven, burası merdiven. Tam blok, merdiven falan öyle gidiyor. Yapılır. Hop hop hop. Hop hop hop. Bir daha odun tamam da bunda bir sorun yok aslında. Doğru, böyle olacakmış. Ben de bir hatam var diye düşündüm de. Şimdi kaç dakika olmuş video? Ben bunu video dışında bitiririm büyük ihtimal. Çünkü çok şey olacak bu. Çok uzun sürmeyecek. Uzun sürecek derken yani uğraşacağım bir süre. Başlıyorsun, taşımızı alalım hemen. Tamam, burayı kıralım hemen. Şimdi, şimdi, şimdi.
Arkadaşlar hızlıca buraları kırıyorum şu anda. Çünkü buraları taş yap. Ay taş diyorum, şey olacak buralar. Odun. Sadece şunları bir kırayım. Ay çok yamuk elim. Tamam, bunu buradan kıralım. Şimdi en basitinden bize odun ve taş lazım. iki, üç, dört. Odun için şu ormana gidelim hemen. Oduna ihtiyacımız var ya. Çok yok diyecektim oduna ihtiyacımız da. Şey aklıma geldi. Çatı matı aklıma geldi. Var. Bunu kırmayacağım. Bu bana kanser geçiriyor. Ben onun yüzünden kanser geçiriyorum bildiğin ya. Çok gıcık bir şey. Kırıyorum, bir yerinde bir şey kalıyor, yıkılmıyor ağaç. Nereden bileyim, bir yirmi tane odun ya yirmi beş tane odun toplayalım gidelim. Ben yirmi beş tane yetmeyecek ama boş ver. Ya bir şey olmaz, yirmi ya boş ver, kıralım bu ağacı da öyle gidelim. yirmi altı oldu, şans. Topla, hızlıca dönelim. Ha, güzel olacak yaparsam aynısından. Ama yaparsam işte sorun orada, yapar mıyım? Şimdi buraları hızlıca bir kaplayalım. Taş lazım bize. Şuradan bir yerden aşağı doğru yol çekeceğim. Şimdi hızlıca giriyorum aşağıya. Şansıma da ilk granit çıktı yani. Okey, hızlı hızlı.
Çok fazla taş toplamayacağım. Taşa çok ihtiyacımız yok. Nasıl şey yapayım? Herhalde bu kadar yeter ya. Bekleyin bir. Yani en azından şu yandaki duvarları çekelim ki yetmeyeceğini fark ettim. Hı. Ya yetecek mi? Aa, yetti, yetmeyecek sanıyorum ben. Arkadaşlar şunları kır. Buraya taş koy diyecektim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yatalım be. Tamam, yirmi üç geçe falan bitirelim. bir, iki, üç, dört adet. dört adet taş toplayalım hemen. bir, iki, üç ve dört. Tamam. E, köyleri seviyorum ama köylülerin gelip yatağıma yatmasından nefret ediyorum ben. Ya kardeşim ben yaptım burayı. <laughs> Ya tamam ben yapmadım ama yine de bize bu ne ya? Ha, stick. Ah. Bunları böyle böyle yapamayız. yirmi sekiz tane yetmez gibime geliyor ama deneyeceğiz. Yani tahmin ettiğim gibi yetmeyecek. Şimdi şunları tekrar koyalım. Hmm.
Bunları aldım. Şimdi çok az kaldı ama yetmeyecek bence. Bunun altını yapmayı unuttum değil, yapacağım ama ondan önce şuraları tamam, az kaldı. Burası tamam. Tamam. Bir şuraya odundan yer çektik mi? Tamam. Bir adet merdiven. Bir adet merdiven yaptım. Şimdi, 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 şimdi şurayı bir bitirelim hızlıca. Bunda bir alt kat şeyi var. bir, iki, üç, dört. Zombiymiş, korktum. Tamam, güzel oldu evimiz. Şuradan bir birazcık daha odun alalım gidip. Demir baltamız kırılmak üzere. Kötü oldu bu ya. Şimdi hızlıca. Galiba bu hardcore'da bayağı dayandım şu ana kadar. Eskiden denediğimde genelde sekiz yaşında falandım. Şimdi bayağı, ya bayağı demeyeyim de daha çok, daha, daha çok ve daha iyi oynuyorum. Daha henüz madene inmedim ama benim genel felaketim madende oluyor. Hmm.